18 yıldır okul ihtiyaçlarınızda A'dan Z'ye her şeyi bulabildiğiniz Zeybek Yayın Dağıtım, aradığınız tüm yardımcı kaynak çeşitleri, her yaş grubuna hitap eden roman çeşitleri, zengin kırtasiye çeşitleri ve büro malzemeleri, lisanslı lisanssız çanta çeşitleri, kaliteli oyuncak ürünleri, Türkiye geneli sınav uygulama hizmetleri ve bünyesine yeni kattığı Zeybek IQ bölümüyle 0-100 yaş arası herkese hitap ediyor.
Zeybek Yayın Dağıtım, 6 Eylül Mahallesi, Kızılay Caddesi, Kızılay İşhanı Zemin Katta.
Sayın seyirciler, Balıkesir Belediyespor Tekerlekli Basketbol Takımı Kurtdereli Spor Salonu'nda konuk ettiği Osmangazi Belediyespor'u yenerek Süper Lig'e yükseldi. İlk yarıyı 35-32 önde tamamlayan Balıkesir Belediyespor ekibi 3. periyotta farkı 7 sayıya çıkardı ve 52-45 önde tamamladı. Son bölümde etkili oynayan Belediyespor ekibi karşılaşmayı 75-54 kazandı ve bir maç kala Süper Lig'i garantiledi. Maç sonunda Kurtdereli Spor Salonu'nda büyük bir sevinç yaşandı. Belediye Başkanı İsmail Ok da bu sevinci paylaşarak sahaya indi ve sporcuları tebrik etti. Başkan Ok yaşanan başarılarla ilgili olarak duygularını dile getirdi.
Balıkesir Spor'da gerçekten son 4 yılda hem futbolda hem baskette ikişer şampiyonluk yaşadı.
Evet.
Sadece tekerlekli sandalye takımımız değil, Balıkesir Belediye futbol takımı da yine aynı şekilde Bal Ligi'ne çıktı. Bu doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Gençler sağ olsun. Tebrik ediyorum yani. Hakikaten gönülden tebrik ediyorum.
Teşekkürler başkan. Teşekkürler başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan.